Merhabalar arkadaşlar. Bugün size uzaktan kumanda kopyalama işleminin nasıl yapılacağını göstereceğim. Ee, normalde evdeki televizyonlarımızda e, iki adet kumanda kullanıyoruz genelde. Birisi uydu alıcısının, diğeri de televizyonun kumandası. İkisine de ihtiyaç duyuyoruz. Ama bu iki kumanda da aynı frekansta çalışıyor. Ve ikisi de sadece bir devreyle kopyalanabilir ve kullanılabilir. Bunun için breadboard üzerinde bir devre kurdum, basit bir devre. Bu devrede en önemli elemanlarımızdan birisi ayar alıcı. Çıkış sinyalleri, kumandadan gördüğü çıkış sinyalleri P I C tarafından kaydediliyor ve kopyası ayar L E D'e uygulanıyor ve bir çıkış üretiliyor. Bunun televizyonda çalıştığını göstereceğim şimdi sizlere. İlk önce televizyonumuzu açalım. Kopyalama işlemi için ilk önce bir adet kayıt butonumuz var. Kayıt butonuna basılı tutuyoruz. Örneğin ses açma işlemi uygulayalım.
Yüzünü olmayacağım o işten.
Elimizi kaldırdığımız anda ses açılıyor.
Sonuçta sen de işi bitiren bir insansın icabında.
Aynı zamanda televizyon da gördü bunu.
Behiç Bey'le işe çıktığınızda bana mesaj at, tamam mı?
Şimdi kumanda fonksiyon butonuna basıyorum ve ses açılıyor.
Hadi çok konuşma şimdi, hadi yürü.
Şimdi ses kısmayı kaydedeyim. Tekrar kayıt butonuna basıp ses kısmaya bastığım anda kayıt yapılıyor.
Abi, Fatih İkinci'nin evine silah koyma meselesinde.
Ve artık sesi kısabiliyorum. Şimdi diğer kumandamızı alalım. Diğer kumandada da mute fonksiyonunu kaydedelim.
Abi, Ortadan kaldıralım mı abi?
Elimizi kay-, kaldırdığımız anda kaydediliyor. Biraz televizyonun sesini açalım. Bastığımız anda açılıyor. Bastığımız anda kapanıyor. Televizyonun alıcısının hassasiyeti uydu alıcısına göre düşük. O yüzden yakın tutmakta fayda var. Yakın tuttuğumuz zaman daha iyi alıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde aynı devreyle iki kumandayı kullanabiliyoruz. Sinyallerin nasıl olduğunu inceleyelim şimdi biraz da.
Evet arkadaşlar, şimdi de ayar alıcının çıkışına çıkışında görülen bir sinyali inceleyelim. Ee, bu sinyalin tamamı bir kumanda fonksiyonunu temsil ediyor. Yani bir kumanda butonuna bastığımız anda gönderilen sinyali ifade ediyor. Yaklaşık yetmiş milisaniyelik bir sinyal. Sinyalin başlangıcında bir açılış bölümü var. Ee, aktif etme bölümü. Yaklaşık on milisaniyelik bir bölüm.
Daha sonra belli bir bekleme süresinden sonra logic bir ve sıfır bilgileri gönderiliyor. Genellikle e, kısa olan süreler logic sıfırı, uzun olan sürelerde logic biri temsil ediyor ama bizim için bunun bir önemi yok. Biz direkt kopyalama işlemi yaptığımız için e, biz bilginin ne olduğuna bakmadan direkt kopyalıyoruz. E, örneğin e, logic sıfır sinyali P I C'in bacağında görüldüğü anda timer aktif ediliyor ve e, logic sıfır olma süresi ne kadarsa bir diziye aktarılıyor timer verisi. Tabi timer verisi burada on milisaniyeyi aşacak büyüklükte seçilmek zorunda, yoksa e, timer dolar ve yanlış bilgi kaydederiz. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Ve sinyal değiştiği noktada tekrar timer'ımızı sıfırlayıp değişim noktasına kadar geçen süreyi tekrar kaydediyoruz. Bu şekilde her bir değişim noktasında kayıt işlemi gerçekleştirerek yetmiş milisaniyelik bir bölümü bir diziye aktarıyoruz arkadaşlar. Bu sayede bu veri kopyalanmış oluyor ve e, bunu çıkışa uyguluyoruz. İsterseniz bunu simülasyonda da görebiliriz. Burada bir iz jeneratörüyle kumanda sinyalini taklit ediyoruz ve P I C'in çıkışında da osiloskop üzerinde bu sinyali görüyoruz. Tabi burada bir kayıt butonumuz ve sinyal oluşturma butonumuz da mevcut. İsterseniz başlatalım. Şimdi trigger'ı internal haline getiriyorum. Ee, görüldüğü gibi sinyaller üretiliyor. İsterseniz sinyalleri bir inceleyelim. Biraz önce gerçek görüntüsü olan bu sinyalin bir taklit görüntüsünü iz jeneratörüyle ürettik. Burada da başlangıçta bir aktif etme süresi var ve lojik sinyaller var. Daha sonra P I C'in kayıt butonuna basalım. Kayıt butonuna bastığımız anda ilk sinyali gördüğünde aktif olacaktır. Şimdi sinyalimiz kaydedildi. Sinyali çıkışa uygulayıp oluşan sinyali görelim. Basıyorum. Görüldüğü üzere trigger'a bastığım anda hem e, kopya sinyali gösteriyor hem de P I C'in çıkışını osiloskop üzerinde görüyorum. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. E, iki sinyal de birbirinin aynısı. E, tabii P I C birazcık daha erken cevap vermiş iz jeneratörüne göre. O yüzden burada bir kayma var. Ama bu bir şey değiştirmiyor. Sinyaller aynı. Şu, burada fark edeceğimiz nokta,
P I C'in ürettiği sinyaller otuz sekiz kilohertz'de darbeler şeklinde. Bunun nedeni ayar alıcı yalnızca otuz sekiz kilohertz'e duyarlı. Yani çıkışında otuz sekiz kilohertz'lik bir sinyal gördüğü anda çıkışına lojik sıfır yapıyor. Farklı frekanslarda gelen sinyallere cevap vermiyor. Burada da görüleceği üzere başlangıç sinyali lojik sıfır olması demek ona otuz sekiz kilohertz'de bir sinyalin uygulandığı demek. O yüzden bizim de pikimizin çıkışları otuz sekiz kilohertz'de bir kare dalga. Bu ayar al-, e, alıcının çıkışını lojik sıfır yapıyor. Aynı şekilde bir sonraki sinyalimiz sıfır. sıfır olduğu zaman, pikin çıkışı sıfır olduğu zaman ayar alıcı high değerinde. Zaten diğer konumlarda da görüleceği üzere çıkışımız hep high, logic high, logic bir seviyesinde. otuz sekiz kilohertz'de bir sinyal gördüğü anda logic sıfıra düşüyor. Burada da hiçbir sinyal gelmediği zaman gene kendisini high konumuna çekiyor. Ve yine otuz sekiz kilohertz'e modüle edilmiş sinyaller uygulanıyor. Burada da lojik bilgileri temsil ediyor. Bu şekilde kumanda kopyalama işlemimizi gerçekleştirmiş oluyoruz. otuz sekiz kilohertz'de e, herhangi bir kumanda bu şekilde kopyalanabilir ama da farklı frekanslarda bir kumanda henüz görmedim. Büyük ihtimalle kullanılıyordur. Elimde elli altı kilohertz'de dedektörler var ama e, onlarla ilgili çalışan bir kumanda görmedim. E, o zaman yapmamız gereken şey şu modüle ettiğimiz sinyali, otuz sekiz kilohertz'deki sinyali elli altı kilohertz'e çıkartmak veya kırk kilohertz'e çıkartmak, artık ayar alıcısı hangi frekansta çalışıyorsa. Bunu da software olarak yaptım. Tabii bunun doğru olanı P W M ile yapılması gerekiyordu. Ama ben software olarak gerçekleştirdim. Ee, o yüzden yani doğru bir yaklaşım değil. P W M ile olması gerekiyordu. Ee, siz de o şekilde kullanırsanız, P W M ile kullanırsanız hem yazılım karmaşası ortadan kalkar, hem de daha kararlı, daha değiştirilmeye uygun bir devre haline gelir. Ee, iyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere.